Kardeşim hiç vazgeçmiyorsun be. Vallahi hiç vazgeç. Formunu koruyor çocuk, çok istikrarlı çocuk. Hiç vazgeçmedi. Harbiden helal olsun. Ya iyi beni tükürüğünü.
Tükürme.
Elinde.
Ne? Ne? Ne?
Abi var ya, etkileşim böyle bir şey işte kardeşim. Etkileşim böyle bir şey.
Ya böyle de olmasın abi ya.
Eray ya nerede kaldı bu? Kesin birini buldu.
Ya bir dur, belki kaza yaptı.
Bir şey değil mi lan? Akasya durağındaki şeyin, yok yok arka sokaklarda ki Mesut şeyin kızı, Üstün'ün kızı. Ona benziyor.
Ay inşallah.
Vallahi ona benziyor.
Anlamlı.
Bu nedir oğlum ya?
Sor bakayım babana, yırtık gelin ister mi?
Ben babamın amına koyayım, boş ver reis. Yırtıl.
Doğum günün kutlu olsun kardeş. Rabbim hayırlı ömürler versin. Baba. Kaşına gözüne Tanı adam ölür.
Güzel olmuş.
Rah. Görüşürüz bebeğim.
Şey moruk o olur ya.
Yaparken kullanabileceğim bazı tüyolar. Bıçağın tahta veya plastik yerini değil de metal olan kısmını kullanmalısın.
Anlamlı.
Ne diyorsun ya? Vay ben yirmi sekiz senelik yaşantımın tamamına koyayım birader.
Ekmeğini tost makinesinin altına değil arasına koymalısın.
Abi bu içeriğin mantığı ne peki?
Ay arkadaşlar yemin ederim inanmazsınız ama asla kanıtlayamam da e, az önce dönerciyi aradım, canım döner istedi, acıktım. Adama dedim ki alo kolay gelsin, bir tane döner alacaktım dedim. Adam bana dedi ki buyurun hanımefendi.
O an komikti ama şu an anlatınca komik olmadı kanki. Yani o an biz eğer orada olsaydık o komikti amına koyayım. Ama şu an değil.
Ben geriye dönersem siz deliye dönersiniz. Kapat.
Orospu çocuğuyum. Yeni eve şunlardan almayı düşünüyordum. Bundan eve sokarsam cümle alem götümü siksin. Bak yemin billahi diyorum, balkona şöyle koymayı düşünüyordum. Kış bahçesi gibi kapatacaktım. Eğer eve sokarsam göt oğlu götüm. Ayaklar kırk altı numara ama.
Affetmem, pişman ederim.
Ne diyorsun? Mbappe gol attı.
Bozarsa konuşamaz hale getiririm.
ATABERK Doğan espri yapmaya çalışıyor. Cellat bak dalgana koçum.
Delay var bir tık ama.
Timing hatası.
Ping var ama.
Olsun olsun internet.
Birileri demiş öldü. Söyleyin onlara. Kral geri döndü. Hadi bakalım.
Yani moruk şuradaki yani metroda da kimse demiyorum sana.
Ya şunu nasıl yapıyorsun ya?
Ona gelişine var ya voley bir koyacaksın.
Benim söyleyemediğimi sen söyledin. Ben söylesem linç yerdim kanki. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkürler Cemre Çakmak.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Büyü yapıp çarpıldıktan sonra Harry Potter amına koyayım.
Buraya amına koyayım yavaş be.
Burak'ın yayınlara bu ara bu, Burak'ın burada yayınlara başlayacağı için çok mutlu oldum. İnşallah daha iyi yerlere de gelir demiş İrfan hocam. Bir ninja Yala!
Abim. Abim adam.
Yala! Yala bırak.
Adam.
Yala.
Kurban oldum.
Yala hocam benim.
Ne güzel bir ninja jini.
Aa doktordur ha. Kaliteli hem de. Boş adam sanma yani.
Adam gibi adam.
Ha.
Biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım.
Ermoni iki nokta üst üstüne bu anne amına koydum.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp
Bu şey ototunsuz hali mi kanki? Enes'e sorsana. Orijinali bu mu?
At. Acı olanları, içimde kalanları gözlerinle sakla beni deli kadın.
Kanki bu şarkının orijinali bu olabilir mi? <laughs> Ya Enes belki ototun koymuştur amına koyayım buna.
<laughs> Orijinalinden iyi olabilir.
Valla.
Polis etrafa sarıldı. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök.
Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.
Bu şey değil mi? Telefon direkt dördüncü sezon.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu kız chat'in yarısını döver ha. Şakasız bu arada.
Bir.
Şakasız ha. Ciddiyim bak.
Bence de.
Allah çarpsın yerden yere vurur hem de amını sikeyim. Bak öyle şey.
Kevin dahil değil mi?
Ne Kevin'in var ya bak.
Kevin ne hanım?
Kevin'in götüne şu yüzüğü sokar. Bak, bak.
Yapar bu arada Kevin'in altı.
Sevgilim yok. Çünkü zirve tek kişiliktir. Şaka lan şaka, düşüremedik.
Belki de cringe TikTok çektiğin içindir bro.
Deren polis geliyor.
Ne yaptınız amına koyayım? Bakkaldan çoko krem çaldınız da aha, ifşa mı oldunuz?
Özüne döndü.
Ay canını yediğim evet.
Geldi aşko.
Yap. Aşk olur aşk.
Çok iyi kafaya.
Sen böyle işi yemezsin ki, imkanı yok.
Olur belki.
Arkadaşlar merhabalar. Hakkımda çıkan bazı söylentiler var. Çok fazla üzerime oynanıyor. Bugüne kadar her zaman sessiz olmayı tercih ettim. Ama bu kadar da insan üzerine oynanmaz. Şimdi size kanıtlarıyla göstereceğim.
Of.
Çık lan amına koyduğumun gözü. Çık! Çık amına koyarım böyle.
Neden? Yani.
Kör oldum.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Görmüyorum. Bir de ağlamış. Bir de ağlamış moruk. Ciddi ciddi ağlamış. Evet. Bir de gözyaşı akıtmış.
P U B G Drink artık
Ben bu çocuğu tanımıyorum. Bak eskilerden mi?
Kanka Vine'ın yıldızı ya.
Kırıldı.
Ya vallahi tanımıyorum.
Büyük stardı yani Vine'da.
Büyük bir kayıp abi.
Mesela ben salıyorum Ceylan abi Pikachu diye Vine çektim. Ertesi gün o da şey çekti. Salıyorum Ceylan'ı Pikachu Allah çatı çutur çatı çutur.
<laughs> Ben anladım anlamam gerekeni.
Bayağı bir başarılıyım.
Yani.
Lıkır lıkır içeceksin, tadına varacaksın.
Bu daha komik mesela.
Ana bunu biraz itekleyeyim yukarıya.
İtekle acımıyor zaten.
E nasıl acımıyor? Acır işte ya.
Evet.
Ben bu bu arada.
Vitesi beşe.
Ne ettiler, beni sevemediler. Olayım olay. Aha, aha. Yıkamazsınız beni kolay kolay.
Ya Ramazan gelse de bu da ya amına koyayım ekmek pide yapmaktan TikTok çekemese keşke ya vallahi billahi.
Hadi. Hadi.
Yürü.
Bakın işinize.
Öldürürüm lan seni.
Sen beni öldüremezsin ki.
Gördüğüm yerde öldüreceğim seni.
Sen beni tehdit edemezsin.
Delikanlıysan gel öldür. Lafta kalmasın.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Anadolu Rock var ya, bu da Anadolu TikTok amına koyayım, bir ekstra cringe oluyor anladın mı yani? Delikanlıysan gel öldür lan hadi amına koydum.